In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt. I reassured that every day.
Şimdi başla.
Herkese merhaba, günaydın. Bugün çok kıymetlilerimi Sabiha Gökçen Havaalanı dış hatlar terminaline bırakıyorum. Her zamanki gibi servis çekiyorum. Kendileri Tiflis'e yolculuk yapacaklar. İlk yurt dışı seyahatleri.
Evet.
Umarım çok güzel anılarla geri dönerler. Ben de tabii yine klasik dönünce alacağım onları. Benim anım bu. Bırakmak ve almak.
Nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım. Ben ilk defa uçağa
Zeynep ilk defa uçağa binecek bakın.
Sesi kesilmiş onun. Sesi çıkmıyor baksana.
Çok heyecanlıyım.
İnşallah kalp krizi. <laughs>
İnşallah kalp krizi geçirmeyeceğim. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Yok, bence geçirmeyecek. Güzel geçeceğini düşün.
Geçmeyeceğim.
2,5 saat.
Bak uçuyor, görüyor musun? Görüyor musun? Bak. Bulutların içine giriyorsunuz işte. Sonra yoksunuz.
Hangi QR'ını anlamadım. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an şey ayrımına geldik. TC vatandaşı, the others.
Rica olunur. Attention please.
Nerede?
Pegasus Airlines flight number PC11012.
Yukarıda. Tbilisi.
Pegasus Hava Yolları PC 1101 Madrid seferi yolcularının 203A nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Bir saat. Bizimki 316. Madrid diyor inşallah. Ve biz pasaport kimlikle gidiliyor sanıyorduk.
Attention please.
Her yerde pasaport istediler.
Last call. Passengers booked on Pegasus Airlines flight number PC 11012 Madrid are kindly invited to board at gate number 203A.
Pasaport istediler her yerde. İyi ki hani cuma, perşembe günü çıkarttık. Cuma günü zınk diye geldi.
Lütfen dikkat.
Şaşırdık yani.
Son çağrı.
Neler hissediyorsun?
Pegasus Hava Yolları PC 1073 Kopenhag seferi yolcularının 505B nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Keşke mikrofonumuzu da getirseydik. Neler hissediyorsun? Ha, bir o. Bir o eksikti çünkü. 15 tane şey yaptık değil mi? Bak. Buradan görebiliyor musunuz?
Attention please.
Şu omzum böyle olacak artık.
Last call. Passengers booked on Pegasus Airlines flight number PC 10732 Copenhagen.
Onun da sırtında o bir ağır. Eşek ölüsü gibi. Bir ağır, bir ağır. Varsa için.
Çok gerginim.
Gergin misin? Gerilme be.
Şu an değilim.
Gerilecek bir şey yok. Yalnız çok esti ya. Şu şeyleri kapatıyorum.
Arkadaşlar korktum. Çok korkmadım aslında. Rahatım ama böyle bir kötü.
Değerli misafirlerimiz, Pegasus Kafe servisimize başlıyoruz. Koltuk ceplerindeki menümüzden arzu ettiğinizi seçebilirsiniz.
Her şey her şey euro ile satılıyor. Sen altı
Ödemelerinizi nakit, kredi ve çipli banka kartıyla yapabilirsiniz. Kartla ödemelerinizde %20'ye varan indirim olduğunu hatırlatmak isteriz.
Valla.
Ayza bir gülümse, el salla. Bir tane el salla daha.
İnsan bazen garip hissediyor. Bugünlük bu kadar yeter, sonra konuşuruz.
Vallahi çal. Bu devirde çalmayacağım da.
Geleceğim bekle.
Afiyet olsun kızlar. Aşırı güzel kokuyor. Burası 12 değil mi? Evet. Kanka evimizin girişi ve evimiz mi olacak peki? Ya bir bakayım orada mı? Ama dedi ki yani burası galiba. Hayır diyor ki zemin kattan bir üst kata. Burası şimdi bir kapı mı?
Gençler hayırlı akşamlar.
Açık mı?
Açamıyorum ki korkudan. <laughs> Ama ilk sağdaki kapıya girin diyor. Gel. Gir. Büyük ihtimal şurası. Abi çok korkunç. Geldik buraya, tam şifreye gireceğiz. Böyle bir yerde ve yol bence aşırı korkunç. Açıldı mı? Kendine doğru çek.
Arıyorum arkadan.
Sağ ayakla direkt. Abi çok korkunç ya. Şu an ışık bu kadar mı? Hayırdır? <laughs> Yani bu dışarının ışığı mı? Arkadaşlar şu an eve giriyorum.
Bizim kapımız kilitli mi peki böyle şey yapınca? Kilitleyelim abi.
Kitle.
Buna mı basacağım?
Evet şu an kilitli, aç bakayım.
Açtım.
Tam kapatmamışız.
<laughs> Kanka büyük ihtimal bir şey yanlış yapmışızdır.
Kart mı sokacağız? Yok.
Kart sokamayız. Kartımız yok ki kart sokalım. Ama içeriden açılır tabii ki.
Niye içeriden açılıyor? Açılmaz. Tam dışarı çıkıyorum, aç.
<laughs> Dur bekle.
Aç.
Aç bakayım.
Açamıyorum.
Ne?
Açılmıyor.
Tamam şimdi aç. Bak gördün mü?
Okey.
<laughs> Burada girişte hemen böyle bir masa var.
Burası banyo.
Burası banyo. Gir bakalım.
Okey. Perde var ama. Vay çok iyi. Bize benzeyen var mı? Aa, milletin kolu.
Aa, Elidor.
<laughs> Bu ne?
Snus İlk.
Antiper...
Bayağı da bir şey var.
Garnier. Bayağı kanka şu ne kadar hijyenik diye yani.
Hiç de kullanmam hiçbirini. Elimi sürmem. Sonra burada mini bir cook here diyor da
Hı?
cooklar mıyız bilmem burada. 05 daha iyi sanki. Böyle mini bir mutfak, burada masa. Hadi gel. Sonra üst kat böyle biraz fantezi.
Ah, saçma makinesi varmış.
<laughs> Ay üst kata bir çıktık biz. Biri bizi bekliyor. Katil.
Hala ben inanamıyorum geldiğimize bu arada. Ay o yorganın üstüne bir de aşağıda bir şey unuttuğunu düşünsene.
Böyle bir gizli bir şey var. Burası da sadece <laughs> bayağı aydınlık bir. Bunlar ne? Okey abi.
Burası da kraliçe yatak.
<laughs> Burada da bir ayna isterdi bu arada burası.
Net.
Burası dolap mı peki? Yo değil.
Sandra bana.
Bunlar sadece şu. Abi gerçekten böyle bir korku evi gibi.
Çok korkunç. Please do not lean. Lean mi? Lean.
Hani yaslanmayın demek istiyor onlara. Aşağı bir uçarsınız demek istiyor.
Evet, uçarsın.
Bak sallanıyor zaten. Şöyle bir çalışma masası. Hangisi?
Merdiven lambaları.
Merdiven lambaları mı? Kanka bana sadece o kapı kilitli değil gibi geliyor. Hani şak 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 kitlesek çok daha iyi olurdu.
Bence de.
Böyle bir ev işte.
Ben yine bir 15 kez okurum. Ayetel Kürsi öyle yatarım.
Evet.
Hani bu looklarla böyle bir apartman.
Korkunç bir apartman.
Estetiğimize çok uyumlu olduğunu düşünüyoruz. Yani şurası kırık falan.
Airbnb'leri hepsi böyle.
Hep böyle.
Şaka yapıyorsun ya.
Vallahi yağmur yağacak. Gök gürlüyor.
Abi biz bir yerlere yağmur götürüyor olabilir miyiz?
Biz gerçekten bir yerlere yağmur getiriyoruz.
Acaba?
Abi alfabeleri o kadar garip ki. Hani Latin harfleri olmadığı için asla da okunmuyor yani.
Evet.
Hiçbir yakınlık hissetmiyorum. Onlar da bana çok yakın <laughs> hissediyor.
Yanından geçtim ama inanılmaz kokuyor.
Kötü kokuyor.
Yani inanılmaz baharat.
İnanılmaz kötü kokuyor. Yani bizim evin, Airbnb'nin yanı Hindistan sokak lezzetleri ve o kadar da kötü kokuyor. İnanılmaz.
Niye her yer böyle gidemiyoruz?
Niye her yer evet böyle bir...
Kapının orada yok. Ay nereye gittim bir şey yok.
Kanka açık mı?
Açık, bana kadar açık yapıyorsun. Hepsi bunların peynirli bir şey var.
Ama da mı Türk?
Zaten olmasalar da çok
Neydi?
Diye.
Ziyad. Burada yazıyor ya. Yazmıyor. Gürcüce yazıyor. Göstereyim mi? <laughs> Burada böyle daha çok ortaya söylenecek mezesel ama aynı zamanda bir tık yemeğe de benzer. Menü o şekilde yani. Biz bir tane tavuk söyledik. Böyle sarımsaklı falan değişik bir tavuk. Bir buranın özel ve ünlü yemeklerinden bence Karadeniz pidesi gibi olan.
Ama bu çok benzemiyor.
Ama bu bir tık benzemiyor. Diğeri böyle tam şuralarından kapatmalı böyle ortasına yumurta olan. Haçapuri.
Hı hı.
Ondan söyledik. Ondan sonra bir de
Eggplant.
sanırım ceviz içli bir şey eggplant diyecektim. Şey.
Eggplant.
Ne ya abi, Türkçesi neydi? <laughs> Pastırma diyecektim.
Peynir. Pastırma değil. Pastırma değil de.
Kalp patlıcan.
Patlıcan.
He. Çünkü sanırım kişniş olmasın demedik. Ama kişnişli bir şey var mı? Kişnişli bir şey var mıydı? Evet arkadaşlar, söylediğimiz soda Beypazarı'ndan yeterince iyi mi değil mi testi yapacağız şimdi birlikte. Bence iyi olmadığını düşünüyorum hiçbir şekilde. Zeynep denedi.
Çok gazlı asitli.
Zeynep fikirlerini söylesin önce.
Çok asitli ama böyle değişik bir tadı var. Bilmiyorum hani böyle tatsız ama
Çok gazlı.
hayır ya anlatamam tadı şu an. Kötü bence.
Deniyorum. Hazırsanız.
Ne gibi biliyor musunuz? Çeşme suyuna, böyle gerçekten içilmesi imkansız olan bir çeşme suyuna lezzet olarak gaz basmışsınız gibi bir tadı var.
Evet.
Haksız mıyım? Böyle kötü böyle klorlu bir çeşme suyuna gaz basılmış gibi.
Bu tat bu tat. Evet.
Evet, onu kapat bu arada, gazı kaçar. Çok gazlı ya, kaçmasın.
Arkadaşlar, şimdi çıktık yemekten.
Ay, Türk olduğum belli oldu.
Arkadaşlar kat. Şu an 3 tane şey söyledik. Bir tanesi
Daha rahat konuşabildiğimiz bir yer şu anda sokak.
ismi neydi ya?
Çünkü içerisi çok sessizdi.
Çok sessizdi. Ve 3 10 masadan 3'ü Türktü.
Çok huzurluydu. Çok huzurluydu.
O yüzden.
Bu konuda bir sıkıntımız yok. 3 tane yemek söyledik. Bir tanesi
Adını unuttum kız. Pidesi.
eggplant with walnuts'tı. <laughs> O bayağı kötüydü bu arada.
O çok kötüydü ve herkes de bıraktı onu.
Gerçekten kötüydü. Çünkü ona biz bir de evet, başka masalar da sipariş etti ve onlar da yemedi bu arada. Yani ben bizim damak tadımıza uygun olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Evet.
Ayrıyeten kişniş eklettirmeyin, yani kişniş olmasın, no kişniş demeyi unuttuğumuz için
Hani hiç yenmez değil ama yani böyle çok baskın bir tadı var yani hani.
çok rahatsız. Yani bir böyle bir Hintli yiyormuş. O yüzden onu yemedik ama haçapuri
Hı hı. Haçapuri bir de inanılmaz güzel kokuyor yani, anladın mı hani?
kokuyordu. Yani bu arada ek pide, peynirli pide ama çok lezzetliydi.
Peynir ama çok güzel kokuyor. Böyle şeyde tavuk geldi bu arada.
Tavuk, garlic'li bir tavuktu.
Tavuktu ama nasıl sarımsak kokuyor ama sosu çok sarımsak kokuyor.
Bol bir.
Kendisi o kadar sarımsaklı değildi.
İnsanlar hiç burada vlog çekmiyor mu merak ediyorum. İlk miyim acaba?
İlksin herhalde.
Niye bu nedir? Tbilisi, Tomato.
Aa, Baltık.
Otel herhalde.
Kart.
Car.
Burada da bir tane bina var. Çok güzel gözüküyordu ama geçtik, gösteremeyeceğim.
Ne binası bu?
Bakın. Buraların binaları çok belediyenin ve böyle caddelerde olan binalar inanılmaz güzel.
Bu galiba bu bizim Bolu'daki bina. <laughs>
Valilik binasına benziyor.
Evet.
İşte böyle international bir şehirde yaşıyoruz. Bak, aa bakın Paris'teyiz aslında, biz sizi kandırıyoruz. Şurası Paris. İşte bizim ama dikkat dağınıklığı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yani restoranla alakalı iki cümle.
Aa, ay yolun ortasında durdum ama bak orada bir şey var. Anıtkabir'e benziyor aynı. <laughs> Atom. Yemeklere 5 üzerinden puan veriyoruz, tamam mı?
Haçapuri'ye ben 10 üzerinden, 5 üzerinden mi 10 üzerinden?
5 yeter.
5 yeter. 5 üzerinden 5 veriyorum.
Ben de 5 veriyorum. Çok güzeldi.
Yani bir peynirli, kaşarlı pideden alınabilecek bak max verimdi. Çok iyi.
Hani özür dileyerek halkımdan demek istiyorum.
Burası şey binası işte, tiyatro binası.
Evet.
Baba hemen Gürcüceyi çözdü.
Ama 7'sinde mi? Ben de 5 veriyorum.
Sen kaç veriyorsun? Bravo. Hak ediyor çünkü.
Tavuğa da 3 falan, belki 2,5 bile olabilir.
Tavuğa 3 veriyorum. Bak o kadar yoğun sarımsağı, bu kadar yavan bir tavuk.
Çok tatsız, tuzsuz ve çok yumuşak da değildi bu arada yani.
Evet.
Bayağı. Gerekse gerek işte.
Bizi leş sanmasın.
Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Onda ay ne güzel bir araban var.
Aa, çok hoş.
Geçti şimdi, gördünüz mü? Ondan sonra eggplant with walnut'lı olan da 0.
Well done. Abi sıfır ya.
Ya çok denedim böyle, aldım, deniyorum hani bir şans.
Çok kötüydü.
Bir de biz çok severiz patlıcan.
Ben çok severim. Hiç güzel değil.
Ben biz diyorum, bu ben diyor.
Ya evet biz çok severiz patlıcan.
Ya o şurada da kalmıyoruz ya, yazık bize.
Evet.
Çok güzel gözüküyor. Fişek ama yerine falan havai fişek gibi bir şey var.
Eyfel. Eyfel'deyiz.
Ne diyorsun? Ama ben çekemiyorum ki bunu. Göremiyorum. Kendim gördüğüm gibi telefonda gözükmüyor.
Evet bu AVM.
Casino diyor.
Kız ne diyor? O ne?
Casino.
Ha, İsono anlıyorum.
Hayır, arabalara gidiyoruz.
İsono ne diyorum ben de.
Millet burada.
Şu an işte Özgürlük Meydanı'nın oradayız. Eve doğru gidiyoruz. Önce bir markete uğrayacağız. Çünkü evde Çeşme'den işte Airbnb'nin sahibi bize yazdı bu arada hani çeşme suyu içiliyor Tiflis'te diye ama hani ben İzmit'te bile Türkiye'de bile çeşme suyu içmiyorum.
Bir böyle su mu bir şeyler alalım. Olsun. İzmit.
Hemen İzmit dedi ya.
Ama biz bugün ne yürüdük ha?
Evet.
Yani. Yürü babam.
Ama bugün yürüdük.
Ama gerçekten yalan değil.
Gitmek istediğimiz çoğu yeri de gördük. Hani konumsal olarak kafamızda oturdu.
Evet.
Yani bu da demek oluyor ki bizim şu 2 gün tabanlar mor.
Hallettik. Ama yalnız
Biz yanlış yoldayız bu arada.
değil. Şimdi buraya girelim.
Çok yoruldum da gel girelim.
Aa, yaban mersini yazıyor. Türkçe yazıyor. Badem. Beyaz.
Aa evet.
Niye kız?
Niye Türkçe yazıyor kız? Şeker. Ben bir tane bundan alacağım. Ne bu?
Çok kötü.
Ama biliyor musun çok kötüdür ya. Eminim ki çok kötüdür yani. Farklı bir şeyler ya. <laughs> Abi ya.
Bak bunların Gürcü kahvesi falan mı?
Acaba bizim evdeki filtre kahve makinesi Türk kahvesi. <laughs> Cezve gibi bir şey olsa aslında yaparız ha.
Ne?
Bak şöyle bir büyük kişler var.
Cookie alabiliriz.
Avokat var. Onlar diyorum. Alıyorum bir tane.
Al bakalım bir tane cookie. Eve geldik sonunda. Markete gittik. Markette bu arada hiç böyle Gürcistan abur cuburları tarzı. Hani hiçbir şey yok. Su aldık.
Yara bandı alacak.
Bir tane daha su aldık. Bir tane bundan aldık. Bu restoranda içtiğimiz yerel Beypazarı.
Bahsettik bunu.
Frigola aldık. Bu arada Gürcistan abur cuburlarından çok Türk abur cuburları vardı.
Evet. Bu akşam onun araştırmasındayım bu arada.
Zaten videoda gösterdim. Sadece cipsler bu.
Bu.
Hani bayrağından da görebilirsiniz.
Neden beni sarıp sarmalamadılar ki? Ben niye kim bana sarılmak istedi de
Böyle bir cookie bulduk. Bunları deneyeceğiz. Bugün. Bugün deneyeceğiz mi?
Bakarız, deneriz.
Bakarız birkaç tane. Öyle.
Ya da daha güzel bulursak biraz deneriz. Büyük ihtimal duramayız çünkü. Bir şuraya insan bir cezve koyardı. Bir Türk kahvesi içerdik şurada.
Evet ya.
Bir çay.
Bir çay diye.
Yorulduk be.
Arkadaşlar bugünü böyle kapatıyorum. İlk gün bu şekildeydi. Çok keyifli geçti benim için. Umarım siz de çok keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Biz şimdi biraz dinleneceğiz. Ondan sonra yarın hızlıca bir.
Gün erken başlıyor. 8'de kalkış. Gidiyoruz 8'de yani.
Hadi bye. Ay adam sarhoş.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aman sakın bana bulaşma. Elimin tersiyle şöyle bir koydum mu? Ha, erkek ele.
Bizim